Bugün sizlerle beraber video çekeceğiz.
Neymiş? Viop. Viop'un bir de sponsoru, Elif Sinem'in sponsoru Viop olmuş.
O zaman daha uzatmadan başlayalım.
Bakın arkadaşlar, burada parfümler, rolonlar.
Ya kanka, ne oldu ne oldu?
Şuna bakın. Her şeyi düşünmüş Elif Sinem.
Çocukları uyandıralım mı ya?
Süs püs dedi. Sevgi dolu bir ayna.
Bir şey olmasın onlara.
Makyaj mı yapıyorsun?
Bu aldık ya.
Cilt bakımı mı?
Ya konuştuk ya.
Cilt bakımı yapıyor. Maske yapıyor şimdi. Bu ne?
Tamam ya.
Burada Pandora yazıyor. Takı hediye mi yoksa?
Tamam ya.
Müşterilere özel Pandora'dan hediye var.
Hadi gel konuşalım.
Harika.
Kızım sen uyandırsana onun kardeşini.
Bu ne? Burada bir kutu var. Kutunun içinde ne var?
Tamam anne.
Aman Allah'ım.
Şu kapıları boş verin.
O kutu nereden çıktı? Ne ara aldınız siz ya onu?
Şu iki kurumaları.
Bugün aldık biz. Çok tatlı. Elif'in Pandora kutusu. Bakar mısınız? Burada tokalar da var. Saç bakımı da mı yapıyorsunuz?
Kardeşim hadi uyan.
Ya da açık saçları mı topluyorsunuz?
Kardeşim hadi uyanın.
Evet, aydınlandım.
Abla birazcık daha uyanın.
Mükemmel oldu.
Abla birazcık daha uyan.
Gözaltı kapat. Sana makyaj mı yapıyor bu?
Hayır annem dedi. Hadi uyanın.
Maske mi yapıyor?
Tamam.
Murat sana makyaj yapıyor şu an.
Hiç sevmem. Babam nerede benim?
Cilt bakımı yapsaydın keşke önce.
Aa, arkadaşlar.
Burada dudak bakım ürünleri var.
Durun. Ben arkadaşlar durun gidelim.
Gözünün içine girdi.
Hadi. <laughs> Oyundan çıktım ya.
Güzellik merkezi açılışı özel çok hızlı davranıyor. Murat bir daha gelecek misin?
Neyse onu bu bölümü boş verin.
Evet arkadaşlar, burada bekliyoruz. Bakalım bakalım çekmecede neler var, kim bilir neler var, neler neler, neler neler.
Artık reklam filmler çekerim yani sizinki için bu part 1 olacak
Ay. Aa! Buna bak Murat, bu ne biliyor musun? Bu rimel değil. O serum. Kirpiklerini uzatıyor böyle. Tamam mı? Barış Arduç gibi kirpiklerin olacak böyle.
arkadaşlar.
Tamam, sıra geldi.
Arkadaşlar bu part 1 olacak.
Bakalım burada neler varmış arkadaşlar. Allıklar falan varmış. Eyvah eyvah. Elif Sinem babasına bakım ayağına makyaj yapıyor ve çevirdi.
Belki şey ne diyecektim?
Ah dur, pembeleştiriyor biraz.
Biz otele gideceğiz. O yüzden belki bir daha video çekemem.
Murat palyaço olsana gitgide. Evet arkadaşlar, Elif Sinem Güzellik Merkezi'ne hepinizi bekliyoruz.
O zaman çok üzgünüm yani.
Gördüğünüz gibi Elif full hizmet veriyor.
Evet arkadaşlar, evimizi bulanlar geldi.
Evimizi bulanlar gelsin diyor annem. Annem güvenliği içeri almaz.
Durun arkadaşlar. Lan bunlar hala uyuyor ya.
Bunu Elif Sinem sana kullanmadı.
Oraya.
Elif Sinem.
Neyse bunlar uyansın.
Buna bir sürü para verdi.
Ya bir şey söyleyeceğim ya. Dün gece ben böyle gece sesler duydum ya.
Diyor şey vardı ya.
Ben de duydum tıkır tıklar.
Hah, Sandore'nin şu.
Ama bunu
Ben ya. Neyse gel annemin yanına gidelim.
Aman Allah'ım, onu kullanmıyor Murat. Onlara kıyamıyor kullanmaya.
Anne.
onlar ek ücret.
Çekiliyor.
Mavi vardı, mavi mavi erkeklere özel.
Anne. Ne oldu oğlum?
Lacivert. Elifciğim. Allah'ım. Murat sana kötü bir haberim var.
Ne oldu oğlum?
Bu kalıcı ruj.
Bir yere gidebilir miyiz? Tamam gidelim. Teyzenin orada bir yere gidebilir miyiz?
Şu kalıcı. Şu kalıcı ruj.
Tamam çocuklar götüreceğiz zaten.
Bak burada telefonu şarj etmemize hizmetimiz de varmış.
Ben de gidebilir miyim?
Bunlar da biletlerimiz arkadaşlar.
Tamam gel.
Şöyle de kurutalım birazcık şey makyajımızı.
Kızım. Dur bir dakika.
Oo File fil.
Üst Arkadaşlar beraber üst yapalım beraber.
Murat bu ne? Böyle kurutuyorsun makyajını. Sabitliyorsun. Al sana ferah ferah.
Çünkü daha üstler bile yapmadım yani.
Yaz hizmeti. Yazın serinletme hizmeti.
Sizlerle beraber yapalım o zaman.
Klima.
Yani.
Evet burada aynamız var. Aynadan kendine bakabilirsin.
Bu değil ya.
Murat ne hale geldin? Bak bakalım ne hale geldin. Ruh gibi oldun. Öyle geline çevirdin babanı ya.
Arkadaşlar bunun altına ben bir şey koyuyordum. Neyse bunu bu üstü yapmayayım. Ben muhteşem bir şey çıkarttım.
Ne?
Arkadaşlar şimdi
Murat yandın yandın. Keşke önlük taksaydın. Arkadaşlar babamızı ne hale çevirdi. Aynı var ya.
şöyle.
Arkadaşlar şimdi ikramlara geç.
Gel gel ikram yiyeceksin. Gel orucunla yiyebilirsen gel. Gel.
Şöyle koyalım.
Ben ilk önce bir
Şimdi daha bir yapmadım çünkü. Geldim anne. Olur. Çocuklar siz evde kalsınız.
Kafasını vur.
Kızım sen bari kal ya.
Murat öpme. Öpme Murat elini çeker.
Bir de geleceğim. Ya of anne ya. Tamam.
Öpme öpme.
Üf, hiçbir yere gitmedim.
Öpme. Murat öpme.
Ya üf.
Tamam ay.
Neyse. Bu görmezden gelin bunu.
Vallahi bak batırır tişörtünü. Tek sefer daha yeni aldım bir kere giydim. Yok istemem istemem.
Şimdi gidiyoruz.
Bakın arkadaşlar.
Çocuklar.
Ay bu ne? Elif Sinem baksana ne hale getirdi. Evet hadi ikramlarımızı yiyelim.
Hadi gel çocuklar.
yüzünü yıka.
Ortaya ben oturacağım.
Hayır, yüzünü yıka.
Tamam.
Murat korkunç görünüyorsun.
O zaman sen geç.
Değil.
Sonra sen.
Çocuklar senden.
Üstüne değecek git.
Şimdi ilk ben öne oturabilirim. Sen otur. Tamam.
Elif gel ikramlardan yiyelim. Şuna bak ne güzel.
Şimdi sen ol.
Oo en iyi kirazlardan koymuş buraya. Murat kiraz dudakların için kiraz.
Ve gidiyorlar. Gidiyorlardır, yollardır. Şimdi
Oo sen de yeni açılış diye diye paralar topluyor ha.
arkadaşlar burada ses geldiyse yani çok üzgünüm.
Arkadaşlar ikramlarımızdan yedik. Çok güzel, eline sağlık. Açılışı muhteşem oldu Elif'im.
Bunu kimse
Orada alışveriş yaptığımızda bitiyordur.
Çok güzel. Hayırlı olsun güzellik merkezi.
Çünkü 10 saniye olacak.
Elif Sinem'in odası. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
İşte arkadaşlar böyle.
Hepinizi bekliyoruz.
Anne, ne oldu kızım?
Abone olanları buraya bekliyoruz. Olmayanlar gelmesin.
Biz nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var.
Cupcake.
Evimizi bulanlar gelsin.
Cupcake.
Kanalımıza.
Abone olmayı, zilini. Aa durun ben size bunları göster.
Durun arkadaşlar şimdi.
Gelin gelin.
Burada da paralar var.
Bura kasamız. Hayır babamın verdi. Bura kasamız. Burası tip box.
Tip box. Bahşiş kutusu.
Böyle. Burada cüzdanım var.
Ha, arkadaşlar bu
Hesap makinesi var. Ödeme için.
Cüzdanımda bücürüm var.
burada.
Bücürün resmini koymuş.
Merhaba.
Arkadaşlar siz hayatınızda hiç pembe kart gördünüz mü?
Merhaba.
Şu diğer çektiğin resimler nerede? Hepsini göstersen onları da çektiklerini.
Ha dur.
Dur bakacağız kime şu.
Bir tane pasta alabilir miyiz? Tabii ki de.
Baban öyle kalmış, yapacak bir şey yok.
Dur bir dakika bir şey bak.
Alın. Teşekkürler.
Dur gel Elif Sinem.
Bir dakika bir şeye bakıp.
Neyse.
İşte çadırı buldum.
Şimdi merhaba, bir tane şey nedir?
Elif Sinem hazır mısın anneciğim? Evet arkadaşlar, şimdi Elif Sinem'le birlikte 24 saat nerede kalacağız?
Şunu alabilir miyiz? Tamam. Tabii ki de. Mavi mi? Evet, mavi.
Çadırda ve terasta kalacağız.
Tamam. Teşekkürler.
İşte çadırımız hazır. Burada abur cuburlarımız var Elif Sinemciğim, ben bunları alıyorum. Sen de telefonumuzu, kameramızı al.
Evet.
Çanta mı alıyorsun yanına?
Şimdi dizelim.
Elif Sinem var ya, çantası olmadan hiçbir yere gidemiyor.
Başlıyorum videoya.
İyi başla bakalım. Hadi gel. Asansöre biniyoruz. Murat sen de bize katılacak mısın?
Arkadaşlar.
Fotoğraf.
Ya ne yapacağız biz? En son kata çıkıyoruz şimdi. Değil mi Elif Sinem? Biz öyle karar aldık. Yarın bu saate kadar terasta duracağız.
Şimdi arkadaşlar durun dizim.
Hava çok güzel. Elif de vlog çekecek. Ben de abur cubur hazırladım. Çadırımız da burada.
Şöyle. Tam dizemedim de.
İyi biz gidiyoruz o zaman. Elif hadi asansör anneciğim, koş koş.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Elif Sinemciğim hazır mısın? Hadi asansöre gidiyoruz hadi.
Görüşürüz.
Ya Murat 3